Merhaba, ben Bahar Mert, Medya ve İletişim üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu yaz tam bir karıncaydım. Staj yaptım, spora gittim, İngilizce ve Arapça kursuna başladım ve şu anda da devam ediyorum. yedi sekiz aylık bir staj arama sürecimin sonunda doğru kişilere doğru yerlerde ulaştım ve sonunda Turkcell'e ulaşabildim. Aslında çok istediğim bir yerdi. Kendimi geliştirmek açısından da çok memnun kaldığım bir yer oldu. Kısa dönem stajımın ardından da şu anda da stajıma devam ediyorum. Turkcell İnsan Kaynakları ekibinde işe alım asistanı olarak çalıştım. Biz stajyerden daha çok asiste ettik diyebilirim uzmanlarımızı. Ee, aslında daha çok kurumsal iletişim tarafını istesem de bana farklı bir kapıdan fırsat göründü ve ben de Turkcell'i kaçırmamak istediğim için ve yaz tatilimi boş geçirmemek istediğim için Turkcell'de işe alım asistanı olarak stajımı yaptım. Stajımın bir gününde öncelikle uzmanımdan gelen mailleri kontrol ederek iki tane uzmanla çalışıyordum ben. Ve o iki çalıştığım uzmanın kendi accountlarını e, yaptığı görüşmeleri asiste ediyordum. İlk görüşmeleri gerçekleştiriyordum adaylarla. Aynı zamanda referans süreçlerini, sistem üzerinden kayıtlarının oluşturulmasını, C V'lerin incelenmesine destek olunmasını, LinkedIn ve diğer sistemler üzerinden ilanların açılmasını, bunların kontrol edilmesi gibi işlemlerle ilgileniyordum. Adayların birinci, ikinci, hatta gerekirse teknik mülakatlarına giriyordum. Ve vaktim oldukça da gözlemci olarak mülakatlara katılıyordum. Uzmanlarım sağ olsun bu konuda bana çok destek oldular. Bilmediğim bir alan olmasına rağmen onlar sayesinde sıfırdan işi öğrenebildim. İletişim aslında yaptığımız şey değişmiyor. Orada da iletişim kurmaya devam ediyoruz. Ama medya açısından kendi işimi yapmadığım bir yerdi. Ama benim iletişim fakültesi öğrencisi olmam bana çok fazla katkı sağladı. Çünkü oradaki süreçleri daha iyi yönetebilmemi sağladı aslında. Orada çalışırken diğer ekiplerle de tanışma fırsatım oldu. Biz uzaktan staj yapıyorduk ama ben haftanın beş günü staja gittim. Maltepe Küçükyalı'daydı ofisimiz. Ee, orada çalışırken de iç iletişim ekibiyle de tanıştım ve iş günüm, bir iş günümü çektiğim bir Reels'ım vardı. Onlardan onay almam gerekiyordu bu Reels'ı paylaşmak için. Onları bu Reels'ı gösterdiğimde çok beğendiler. Hatta sonrasında E, bir sunumları için benden bir Reels çekmemi rica ettiler ve onlarla beraber tanışmış olduk. Onların kendi yaptığı medyatik işleri öğrendim. Projelerin medya süreçlerini nasıl yürüttüklerini öğrendim. Şu anda da aslında bir ekip değiştirme sürecindeyim uzun dönem stajımda. Daha kendi alanıma yakın e, projelerin iletişim ayağını yürüttüğüm bir alana geçeceğim. İletişimin multidisipliner bir alan olması aslında benim çok yönlü bir insan olmamı da sağladı. Çünkü ben burada sadece medyaya dair bir şeyler öğrenmedim. Aynı zamanda nasıl iletişim kurulur, iletişim süreçleri nasıl daha iyi değerlendirilir, bunların sosyolojik açıdan, psikolojik açıdan, toplumsal açıdan nasıl değerlendirilmesi gerektiği, ikili ilişkilerin nasıl daha profesyonel kurulacağını bize öğrettiler. Ve ben de okulda yaptığım asistanlıktan çok şey öğrenmiştim oraya gittiğimde. Bana birikimleri okulun o yüzden çok oldu diyebilirim. Unutamadığım çok fazla anım oldu. Çünkü bilmediğim bir alanda yeni bir iş öğreniyordum aslında. Ve aslında çok fazla hata yaptım diyebilirim. Hata yapmaya alışmayı öğrendim ben burada. Profesyonel insanlarla çalıştığım için de onlar bana hata yaptığımda suçlamak yerine bu işi nasıl daha iyi yapabileceğimi, bu süreçleri nasıl yönetebileceğimi öğrettiler. Bazen adaylara yanlış mail atıyordum. İşte görüşme linkini yanlış kişinin görüşme linkini gönderiyordum. Öyle aksaklıklar yaşıyorduk ama bunun telafisini birbirimizle doğru iletişimleri kurarak ve anlık e, iletişim sağlayarak düzeltebiliyorduk. Çok fazla soru da sordum. Soru sormak güzel bir şey o yüzden. Aslında bundan önce çok fazla staj yaptığım için ve okulun iletişim kanallarına da içerik ürettiğim için elimden geldiğince çaba sarf ettiğimi düşünüyorum bu konuda. O yüzden yeni bir kültürü öğrenmektense burada bulunduğum kültürü benimseyip ki çok sevdim, çok severek çalıştığım bir yer oldu. Burada devam etmek istiyorum. Projelerin iletişim ayaklarına destek olabilirim veya ilerleyen zamanlarda da farklı gelişen ihtiyaçlara göre de şekil alabilir diye düşünüyorum. Aslında İngilizceyi evrensel bir dil olduğu için öğrenmek istiyorum. Ama Arapçayı daha çok kendim için öğreniyorum şu anda. Bana mesleki hayatta katkısı olabilir tabii ki. Ama ben kendi dinimi daha iyi öğrenmek ve kişisel hayatıma katkısı olması açısından bunu yapıyorum. Bundan sonraki hayatımda kesinlikle karıncayım. Durmayı sevmeyen biriyim. Hareketli bir yapım vardır benim. Ve şu anda da haftanın yedi günü aslında doluyum diyebilirim. üç gün okula gidiyorum, iki gün staj yapıyorum. Bir gün açık öğretim derslerime giriyorum hafta sonu. Akşamları İngilizce kursuna gidiyorum, pazar günleri Arapça kursuna gidiyorum. Ve ilerleyen zamanlarda da ihtiyacıma göre yeni eğitimler almaya da devam etmek istiyorum. İş hayatında da bunlara, bana bunların katkısının olduğunu yüzde yüz katılıyorum. O yüzden karınca olmaya devam.
Öncelikle arkadaşlarıma kesinlikle İletişim Fakültesi'nin imkanlarından faydalanmalarını tavsiye ederim. Çünkü İletişim Fakültesi insanlara aynı zamanda bir iş verirken bir kültür de veriyor. Ve bununla beraber bu kültürü benimseyip hayatlarına daha geniş bir açıdan bakabilirler. İş hayatında da kendi işlerini yapsalar da yapmasalar da iletişimin onlara kazandır-, kazandırdığı entelektüel birikimle beraber daha profesyonel, daha başarılı, daha ufku geniş insanlar olabilirler. Bunu sadece ama üniversiteyle de kısıtlamamak gerektiğine inanıyorum. Birinci sınıftan itibaren staj yapmaya, kurslara gitmeye, okulun eğitimlerine, atölyelerine katılmaya devam etsinler. Gönüllü staj kesinlikle her öğrencinin yapması gereken bir şey. Zorunlu staj tabii ki de hepimiz yapıyoruz. Ama gönüllü stajın sizin isteyerek yaptığınız bir staj olmasından kaynaklı olarak size kattığı şeyler çok daha fazla.